Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok oyunculu oynayacağız. Temper State'e giriyorum. İşte buradan okuyabilirsiniz. Buradan okuyun. Kovala ya da kovalan. Bu modda güvenlik ekibinde veya sendika ekibinde yer alırsın. Hedeflerin takıma bağlı olarak değişir. Güvenlik ekibi. Güvenlik ekibinin bir parçası olarak görevin diğer ekip üyeleriyle birlikte çalışarak sendika arabalarını ortadan kaldırmak süre dolmadan önce onları saf dışı et. Ekibinin süre dolmadan önce yapması gereken saf dışı sayısına göz at. Saf dışı çubuğu doluyken nitroya dokunarak rakiplerini ortadan kaldır. Sendika ekibi. Sendika ekibinin bir parçası olarak görevin güvenlik arabalarını atlatıp var olan sınırlı canını korumak. Canlarını görmek için HUD Y gözü at. Ve güvenlik ekibinin kaç tane saf dışı yaptığını kontrol et. Bu arabalar var. Sizce hangisini seçiyorum? Seçeyim. Siz verin. Tamam. Aston Martin Vantage diyorsunuz. Hemen seçiyorum. Allah'ım.
Alışverişlerde Vestel TV hediye.
En büyük askerin oyuncuna gidince en kurban askerin güvenlik yap. Senlik ekibiyiz arkadaşlar. Ama güvenlik olmadığımız sürece ekran kaydını bitirmeyeceğim. Aşırı uzun olsa bile bitirmeyeceğim.
Öyle patladı ki tek çözüm sıkıştırmak.
Eğlendik arkadaşlar. Ayrılıyoruz.
Serum içeren yeni Nivea aydınlatıcı ve yenileyici Micellar makyaj temizleme suyu.
Alfa Romeo Giulia ile oynuyorum. Baba, bu senin için. Çok seviyorsun diye.
Mozzarellasıyla %100 lezzet Terra Pizza'da. Baksanıza yüzde mutluluk, yüzde şaşkınlık, yüzde hayranlık, yüzde <laughs> biraz sos kalmış ama silelim, yüzde tebessüm, %100 lezzet arayanlara %100 Terra Pizza. Üstelik dilediğin iki orta boy pizza 3090 lira.
Güvenlik olduk arkadaşlar.
Kazandık arkadaşlar.
10.000 TL anında indirim ve 15.554 TL'den başlayan taksitlerle.
Bir yarış daha oynayacağım. Bu sizin için arkadaşlar.
Evine doğru ilerler.
Başlarım senin reklamına. Aston Martin'le oynayayım.
Özel olarak tasarlanmış sarmal kıl fırçasıyla 12 kata varan hacim. Ve kendi aktiflerle zenginleştirilmiş formülüyle %18 daha gür köpük veriyor.
Evet. Arkadaşlar itiraf edeyim. Sendika ekibinde olmayı sevmiyorum.
10.999 lira. Üstelik kesim fiyatına 6 taksit fırsatıyla Teknosa'da. Son gün 3 lira. Çünkü Domino's'ta 12 dev dilimli büyük boy pizza 200 TL'den başlayan fiyatlarla. Domino's'ta bu büyüklüğün
Arkadaşlar bu son yarış. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum.
Baskın bu akşam Star'da. Onun yerine gel sana şu boş vereyim.
Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum.
Dedeniz kaçırdı. Siz fırsatları kaçırmayın.
Bununla oynayalım biz de.
Yüzde elektrikli
Güvenlik olduk.
Yeniden çiziyor.
Çocuklar paylaşmaya bayılır.
Birisi saf dışı ettim bile birisini. Kanka saf. Onları da ben parçalayayım.
Yeni ve Hatay sen doya doya paylaş diye. Kremi de artı
İkinci saf dışı. Şu üçüncü saf dışına çok ihtiyacım var.
Arkadaşı.
Üçüncü saf dışı olmadı ama belki son bir tane daha edebiliriz inşallah. Kazandık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bay.